Merhaba. Modern ofisler için tasarlanan toplu çalışma masası, ortak alanlarda verimliliği ve iletişimi artıran fonksiyonel bir çözümdür. Bu videoda, Woodcoder ile kendi toplu çalışma masanızı nasıl tasarlayabileceğinizi göstereceğiz. Karşınızda tasarım stüdyomuz. Uygulamayı açtığınızda karşınıza farklı hazır toplu çalışma masası tasarımları çıkar. Bu modellerden birini seçip dilediğiniz gibi düzenleyebilir veya kendi özgün çalışma masanızı oluşturmak için tasarımı başlat bölümünü kullanabilirsiniz. Ölçüler. Masanın ölçülerini düzenlemek için önce genel menüye girin. Buradan yüksekliği, genişliği ve derinliği kaydırma çubuğu ile değiştirebilirsiniz. Çalışma alanı bölme sayısını ise sütun seçeneği bölümünden ayarlayarak masanın kaç kişilik bir çalışma alanı sunacağını belirleyebilirsiniz. Masanın üst tablasını daha geniş veya kenarlardan çıkıntılı tasarlamak isterseniz, kenar çıkıntısı bölümünden çıkıntı mesafesini ve çıkıntının öne mi yoksa arkaya mı olacağını belirleyebilirsiniz. Sütun ayarları. Sütun menüsünden kullanmak istediğiniz alanın bölme sayısını belirleyin. Kapak veya çekmece eklemek istediğiniz bir bölüm varsa, o sütun için sütun özellikleri bölümünden tabanı inaktif hale getirmeniz gerekir. Aksi takdirde sonraki aşamalarda kapak veya çekmece eklemeniz mümkün olmayacaktır. Sütun yüksekliği, raf sayısı, sütun genişliği ve raf yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Her bir sütun veya raf için özel ölçü girmek isterseniz, ilgili kısma tıklayarak kaydırma çubuğu ile ayarlama yapabilirsiniz. Kutu türü ayarları, toplu çalışma masasında yer alan depolama birimlerinin camlı, kapaklı, çekmeceli veya açık olmasını kutu türü menüsünden belirleyebilirsiniz. Çekmece veya kapak eklemek istediğiniz bölümü seçip, dilediğiniz kutu türünü tek tıkla ekleyebilirsiniz. Kulplar. Kulp menüsünden istediğiniz kulp modelini seçebilir ve kulpların pozisyonunu belirleyebilirsiniz. Dikkat! Basaç mekanizması seçildiğinde, kulpun boyut ve konumunda değişiklik yapamazsınız. Top kulp tercih edildiğinde ölçü belirleme seçeneği bulunmaz. Çünkü bu kulp tipi sabit ebatlarda üretilir. Arka kayıt, toplu çalışma masasındaki herhangi bir sütunun kayıt ayarlarını bu bölümden düzenleyebilirsiniz. Sütun aşamasında tabanı kaldırdıysanız bu ayar aktif olur. Paneli tamamen açık, tamamen kapalı veya özel ölçülü şekilde ayarlayabilirsiniz. Arka panel, masaya arka panel eklemek veya kaldırmak için bu alanı kullanabilirsiniz. Paneli tamamen kapalı ya da açık konumda bırakabilirsiniz. Malzeme ve renk seçimi, malzeme menüsünden masanın her parçası için farklı malzeme tercih edebilirsiniz. Açılır listeden seçtiğiniz ahşap türüyle ilgili model ekranınıza yansır. Sağ taraftan ahşap kalınlığını belirleyebilirsiniz. Dikkat! M D F lam tercih ederseniz, kenar bandını ayrıca belirleyebilirsiniz. Renkli M D F seçtiğinizde, renk seçimlerini R A L kodu ile yapabilirsiniz. Eklentiler. Eklentiler menüsünden istediğiniz çekmece veya kapak için kilit ekleyebilirsiniz. Bunun için önce kilit eklemek istediğiniz kutuya tıklayın, ardından kilit butonunu aktifleştirdiğinizde kilit otomatik olarak uygulanacaktır.
İki boyutlu görünüm, masayı iki boyutlu görünümde inceleyebilir, ölçülerin doğruluğunu detaylı şekilde kontrol edebilirsiniz. Geri, yaptığınız son değişikliği geri alabilirsiniz. Beğenmediğiniz işlemleri hızlıca düzeltmek için oldukça kullanışlıdır. Paylaş, tasarladığınız toplu çalışma masasını dilediğiniz an ekip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Onlar tasarım üzerinde değişiklik yapabilir ve yeniden size gönderebilir. Böylece ortak tasarım süreci daha keyifli ve verimli hale gelir.